Mibro A bir model akıllı saat minimalist ve şık, ince tasarımıyla öne çıkıyor. Yine gelen bildirimlerin gösterilmesi, nabız, kandaki oksijen miktarı, uyku takibi, yirmi farklı spor aktivitesinin takibi de yapılabiliyor. yüz elliye yakın teması ve özelleştirilebilir ekranlarının yanında uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Merhaba ben Enes. Bugün Mibro'nun A bir model akıllı saatini inceleyeceğiz. Saatlerin bir aksesuar olarak takıldığı da düşünüldüğünde bu saat tasarım açısından kolunuzda oldukça şık duruyor. Güncel fiyatına bakabilmeniz için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde A bir modelini incelemeye başlayalım. Saat bu şekilde bir kutuyla birlikte geliyor. Mibro markası Xiaomi ekosisteminde bulunan bir marka. Saatin yanında mıknatıslı bir şarj aleti ve kullanım kılavuzu geliyor. Saati ilk olarak elimize aldığımızda bu metalin soğukluğunu hissedebiliyorsunuz yan kısımlarda. Saat çap olarak çok küçük değil ancak elinize aldığınız zaman oldukça hafif. otuz dokuz nokta dokuz gramlık bir ağırlığı bulunuyor kordonla birlikte. Saatin şöyle kordonlarına baktığımız zaman bu şekilde bol miktarda delik konumlandırılmış yumuşak bir kordon yapısı mevcut. Saatte yirmi iki milimetrelik kordonlar bulunuyor. Bu şekilde rahatça kordonları çıkartıp farklı kordonlar da takabiliyorsunuz. Alt kısmında şarj yerleri ve kandaki oksijen miktarı ve S P O iki sensörleri mevcut. Saatin şöyle yan kısmına baktığımızda Free Wear olarak burada bir kısım mevcut. Tasarım açısından oldukça hoş bir saat. Burada iki adet tuş konumlandırılmış. Bu tuşlar bu şekilde dönüyorlar ancak dönmelerinin herhangi bir fonksiyonu yok. Bu alt tuşu kendiniz istediğiniz gibi bir kısa yol ekleyebiliyorsunuz. Üst tuşa bastığımız zaman da saatin menülerine gir-, giriş yapıyoruz. Bu şekilde elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman bir kısa yol ekranı karşılıyor bizi. Yine yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman da son gelen bildirimleri görebiliyoruz. Sağa doğru çektiğimiz zaman günlük yaptığımız aktiviteleri, müzik çalar, hava durumu, gece kaç saat uyuduğumuz gibi özellikler karşılıyor bizi. Saatte bir nokta yirmi sekiz inçlik bir ekran kullanılmış. Ekranda H D Display olarak bir ibare bulunuyor. AMOLED bir ekran değil. Saatin gözünüze çok yaklaştırdığınız zaman pikseller biraz gözüküyor. Ekran çözünürlüğü ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Saati kolunuza taktığınız zaman, yani kolunuzdan baktığınız zaman pikseller normal kullanım esnasında fark edilmiyor. Saatin ekrana dokunduğunuz zaman ekran uyanmıyor. Kolunuzu bu şekilde kaldırmanız gerekiyor. Ekranı hızlı bir şekilde uyanıyor. Otomatik ekran parlaklığı mevcut değil. Ekran parlaklığının son ses son ses seviyesini <laughs> aldığınız zaman. Ekran parlaklığı olarak yoğun güneş altında rahat bir şekilde gözükebiliyor ekranı. Dokunmatik hassasiyeti gayet başarılı. Bu şekilde aşağı doğru kaydırdığınız zaman menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu aşağıdaki tuşa da buradan istediğiniz gibi herhangi bir özel tuş atayabiliyorsunuz. Kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta sıfır ile birlikte geliyor bu saat. beş A T M'lik suya dayanıklılık seviyesi mevcut. Yani rahat bir şekilde havuza veya denize girebilirsiniz bu akıllı saatle. yirmi adet spor modu, yüz kırk sekiz adet teması mevcut. iki yüz yetmiş miliamperlik bir pil kullanılmış bu akıllı saatte. Normal kullanımda on gün, basit kullanımda yani güç tasarrufu kısmında ise kırk beş günlük bir kullanım süresi vaat ediyor. Gördüğünüz gibi güç tasarrufunda ekranında bu şekilde çıkıyor. Ben saati beş gündür kullanıyorum. iki gece boyunca koluma taktım. üç adet spor etkinliği yaptım ve ekran gözükme süresi de yüksekti. Ortalama parlaklık seviyesinde şu an itibariyle şarjım yüzde yirmi üç. Uygulaması üzerinden Sürekli nabız ölçme kısmını kapatamıyorsunuz. Bunu kapattığınız zaman daha uzun süreler kullanabilirsiniz aslında. Yani burada ortalama kullanımda yaklaşık olarak beş ile yedi gün arasında bir kullanım süresi elde edebilirsiniz akıllı saatten. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman adım sayar açısından oturduğunuz yerde adım sayarını çalıştırmıyor akıllı saat. Bariz bir şekilde adım sayarında bir farklı ölçüm gözlemlemedim. Parmaktan nabız ölçen oksimetre ile yaptığım nabız testinde benzer sonuçlar verdiler. Yine kandaki oksijen miktarı ölçümü konusunda yaptığım testte de oksimetre ile paralel sonuçlar aldık. Sensörleri açısından artı bir durum olarak akıllı saati masaya koyduğunuz zaman masanın cansız olduğunu algılayarak bir ölçüm gerçekleştirmiyor. Yine uygulaması üzerinden nabızla alakalı bu şekilde bir uyarı sistemi de konumlandırılmış. Belli nabzının altına girdiğiniz zaman uyarı vermesiyle alakalı. Uyku kısmına geldiğimiz zaman burada gece yattığınız saati ve kalktığınız saati doğru bir şekilde ölçebiliyor akıllı saat. Gündüz uykusunu ölçemiyor. Saat üzerinden bu şekilde derin uyku ve hafif uyku olarak uyuduğunuz süreler belirtilmiş. Uygulamasında ise daha detaylı bir şekilde burada yattığınız ve kalktığınız saat aralıklarını görebiliyorsunuz. Yine burada haftalık ve aylık olarak da ne kadar uyuduğunuzla alakalı istatistik verilere erişebiliyorsunuz. Spor kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saat üzerinde yirmi adet spor modu mevcut. Otomatik spor algılama özelliğini koşu yaparken destekliyor bu akıllı saat. Spora başlamadan önce süre, kalori veya mesafe gibi hedefler belirtebiliyorsunuz. Yine spor yapma ekranındayken direkt buradan müzik çaları kontrol etme imkanı da sunulmuş. Bazen bu şekilde menüsü birden yukarı doğru fazla kayabiliyor. Burada normal müzik çalar kısmına geldiğimiz zaman ise burada direkt şarkının adını da görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Burada müzik çaları kontrol imkanı bulunuyor. Saatte bir G P S mevcut değil ancak uygulamasında da bir haritalama olmadığı için, yani yanınıza telefonunuzu alsanız bile ve akıllı saatte telefonla bağlı olsa bile telefonun G P S'ini kullanamıyor. Rotanızı kayıt altına alamıyorsunuz. Uygulaması üzerinden yaptığınız sporların bu şekilde içine giremiyorsunuz. Burada bir adet egzersiz verisi diye bir kısım mevcut ancak burada günlük olarak yaptığınız aktiviteleri görebiliyorsunuz. Yani burada egzersiz detaylarını görsek güzel olurdu açıkçası. Umarım bir güncelleme ile birlikte detayları görme kısmı düzelir. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman ise akıllı saatte bir hoparlör olmadığı için bildirimlerini bize titreşimle veriyor ve titreşim seviyesi de saat üzerinden ayarlanabiliyor. Yüksek bir titreşim olduğunu söyleyebilirim. Son gelen sekiz bildirimi gösterebiliyor. Mesajları bir kere okuduğunuz zaman otomatikman siliniyorlar. Bir bildirim geldiği zaman ekran kendi kendine uyanıyor. Emojileri gösteremiyor. Mesajların da yine tamamını gösteremiyor. Belli bir kısmına kadar olan kısmı gösterebiliyor. Uygulaması üzerinden buradaki uygulamalardan bildirim alabiliyorsunuz. Burada diğer kısmı olmadığı için bankacılık uygulamaları gibi olan uygulamalardan bildirimleri alamıyorsunuz. Onun haricinde bildirim kaçırma veya bir bağlantı kopukluğu gibi bir durum gözlemlemedim. Yani bir odaya yana gittiğiniz zaman bağlantıda kopukluk oluyor ancak tekrar geldiğiniz zaman otomatikman akıllı saat bağlanıyor. Gelen aramaları sessize alabiliyorsunuz bu akıllı saatte. Bu oldukça güzel olmuş. Gelen aramaları reddetme özelliği de mevcut. Hazır mesaj verme veya cevaplama gibi bir özellik mevcut değil.
Tema kısmına geldiğimiz zaman bu şekilde ekranı burada basılı tutarak saat üzerinde üç adet tema mevcut. Bu üç temaya ek olarak burada kendiniz daha önceden ayarladığınız bir ekran resmini de tema olarak ayarlayabiliyorsunuz veya burada uygulaması üzerinden yüz kırk sekiz adet tema mevcut. Yani aralarda çok hoş temalar da var açıkçası. Yani burada bol miktarda tema seçeneği sunulmuş. Şöyle saatin bir menülerine biraz daha yakından bakacak olursak burada gördüğünüz gibi spor modları bulunuyor. Burada spor etkinliği başlatabiliyorsunuz. Burada günlük yaptığınız aktivite özelliklerini, kandaki oksijen miktarı, uyku raporunuz, basınç ölçme özelliği de mevcut bu akıllı saatte bir barometre sayesinde. Nefes egzersizi burada M E T dediği ödül sistemi gibi Xiaomi akıllı saatlerde bulunan Pay'e benzeyen, size aktivite yaptıkça size burada bir puan veriyor. Burada müzik çalar, zamanlayıcı, alarm burada direkt saat üzerinden kurabiliyorsunuz. Yine bir geriye gelmek için bu düğmeye basıyorsunuz. Burada telefonu bul kısmı mevcut. Bu şekilde direkt telefonunuz çalıyor. Burada gelen bildirimler, kronometre, hava durumu ve ayarlar kısmı bulunuyor. Yine ayarlar kısmı da burada detaylı bir şekilde ayarlanmış. Saatin dilini, güç tasarruf modunu yapabiliyorsunuz. Ayarlar içinde bir ayarlar daha mevcut. Burada da saate reset atabiliyorsunuz. Genel olarak menülerinde herhangi bir takılma söz konusu değil. Gayet akıcı bir menü kullanımı mevcut akıllı saatte. Akıllı saatte diğer Mibro saatlerde olduğu gibi Mibro Fit uygulaması ile birlikte kontrol ediyoruz. Uygulamayı açtığımız zaman bu şekilde bir ekran karşılıyor bizi. Günlük yaptığımız aktiviteleri burada görebiliyoruz. Kaç adım attık, kalp atışımız, hızımız, uykumuz, kandaki oksijen miktarı, gördüğünüz gibi yorgunluk ve ödül sistemi mevcut. Burada M E T dediği ne kadar aktivite yaparsak bir puan aldığımız bir ödül sistemi bulunuyor. Bu ekipman kısmına bastığımız zaman burada saatin diğer ayarlarını yapıyoruz. Hava durumu, bildirim ayarları. Burada güzel düşünülmüş bir detay bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu özel aktivitelerden de saat üzerinden bir bildirim alabiliyorsunuz. Örneğin burada tek tek bir yere gitmek istiyorsanız onun alarmını kurabiliyorsunuz. Yine ilaç almanız gerekiyorsa onu burada seçebiliyorsunuz. Su içme hatırlatıcısı, oturma hatırlatıcısı, burada kitap okuma hatırlatıcısı gibi özellikler konmuş. Bu kısım oldukça güzel olmuş açıkçası. Şöyle buradan bir fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz akıllı saat üzerinden. Yine burada yazılım güncellemesi ve burada diğer ayarlar kısmında da spor tanıma özelliğini ve saatin ekranının uyanıp uyanmama özelliğini açabiliyoruz. Buraya geldiğimizde de burada bir ödül sistemi bulunuyor. Mibro akıllı saatlerde bulunan burada achievement gibi size ödüller veriyor yaptığınız egzersizlere göre. Uygulaması üzerinden Google Fit veya Strava gibi spor uygulamalarına verileri aktaramıyorsunuz. Burada spor kayıtlarına detaylı bir şekilde içine giremiyorsunuz. Onun haricinde iki kere de kapandı uygulama. Yani uygulamasında bir güncelleme gelse güzel olur saatin. Mibro A bir modeli genel olarak fiyat bandındaki akıllı saatlerle benzer özellikler sunuyor. Saatin bir aksesuar olarak da takıldığı düşünüldüğünde özellikle fiziksel yapısıyla kolda şık duran, yine metal kasasıyla göze hoş gelen temalarıyla minimalist ve kibar bir saat A bir modeli. Yurt dışında otuz dolara satılıyor bu akıllı saat. Türkiye'de ise videoyu yayınladığım tarih itibariyle altı yüz yedi yüz T L bandında alınabiliyor. Güncel fiyatı için açıklamalar kısmında linki mevcut. Siz A bir modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Tüm sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.